Herkese selamlar. Bugün Genshin'de Natlan'daki bu arkamda gördüğünüz gizli adanın bir bulmacasını yapacağız. Hatta bulmacadan sonra bir adet de ışıltılı yazıt parçası almış olacağız. Toplamda bu parçalardan da dört adet lazım başka bir görev için ki onu da başka videoda anlatacağım zaten. Videoya hızlıca geçersek haritadaki konumum burası. Daha önce haritaya baktıysanız burada zaten bir teleport görmüşsünüzdür, böyle başıboş bir şekilde duran. Şöyle şunu alalım ve yanına gidip F'ye bastığımızda bir challenge başlayacak. Yukarıya doğru gitmeniz gerekiyor. Bir tane yazıtımız çıkıyor. Onunla etkileşime geçeceğiz. Bu şekilde de bakın bu duvardaki parlayan yerlerden biri yanmaya başlayacak. İkinci challenge'ımız şu arka tarafta, bakın taşın olduğu yerde. Yine bunlara dikkat etmeniz önemli çünkü bayağı vuruyorlar. Bayağı vuruyorlar. Evet, bayağı vuruyorlar. Ve vurmaya da devam ediyorlar. Bu sefer hazırlıklıyım. Hemen şöyle kapatalım. Şöyle şu taraftan devam edeceğiz. Birazcık sinir bozucu olabiliyor burası bu arada. O yüzden evet, bahsettiğim şey buydu. Bununla kapatamıyorum değil mi ben bunu? Aa, kapatabiliyormuşum, güzel. Kolsuz ve yeteneksiz biri olduğum için Furina ile devam edeceğim. Siz ejderiniz ölmediyse eğer ki onunla devam edebilirsiniz. Diğer bir yazıtımız da böylelikle çıkmış oluyor. Üçüncü challenge içinse şu sol taraftan devam edeceğiz. Ejder gücünü alınca başlayabiliriz. Geldik sonuncu challenge'a. Şunu ben bu arada bir açayım da. Normalde açmıyorum ama buraya kadar tırmanmak istemiyorum tekrardan. Aşağı atladığımızda sonuncu challenge'da karşımıza çıkacak. Mücadeleyi başlat dediğimizde de bir adet yaratık çıkacak karşımıza bu sefer. Hemen ejderden inip kendisiyle savaşabiliriz. Sonuncu challenge'ı da bu şekilde bitirmiş olduk ve bir adet Luxurious Chest'le beraber bakın ışıltılı yazıt parçamız da gelmiş oldu. Videonun da burada sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.